Yıldız var, ay var.
Yeryüzünde baldızımın yaptığı çay var.
Gökyüzünde bulut var, güneş var.
Yeryüzünde unutma bir keleş var.
Karagözüm, keleş mi var?
Var tabi, koca kafalı bir keleş var.
Acaba kim bu keleş? Kim onu?
Kim olacak? Tabii ki sen.
Aman Karagözüm, kafan benimkinden büyüktür. Çaresiz
Çaresiz kaldığın için şu attığın çığlıktır.
Senin denizin bitmiş. Çırpındığın sığlıktır.
Sığır sana derler, benden fışkıran sağlıktır.
Sığır bana mı derler? Sığır bana mı derler? Ben sığır falan değilim.
Sığır değilsin ama sağır değilsin ama sığır olduğun muhakkat.
Aman!
Aman Hacivat, bana vurdun.